Hani böyle köprü gibi tepeden köprü gibi bir yerden geçiyorsun ya, iki evi birbirine bağlayan yer, o bölümler.
Ha. Ha. Zaten orada bir ayrıntıyı kaçırdın mı?
Bir yer var. Bir yeri kaçırdım ben, tamam mı? Hatta tam çözüme baktım.
Konuşmada.
Bir yere girmen gerekiyor. O yeri bulamıyorum.
Ha ılgım, o çok komikti. Bir yerde takılmış bu.
Çıldırdım.
Hı.
Kızın 3 kere fotoğrafını çekmesi gerekiyor.
Ha.
Bu çekmiş aynen denildiği gibi. Olmamış. Benim elime verdi. Pıt diye yaptı.
Hep öyle olur zaten.
Evet buldu. Şak diye buldu orayı. Deli oldum.
<laughs> Sinir olmuştum.
Ben orada 1,5 saat harcamışım.
Hep öyle olur zaten.
Ağzıma etti ya.
Type 61.
Oyunun easy olduğu ne kadar belli. Her yerden bir şey çıkıyor.
Normalde de çıkıyor aslında.
Lan.
Bir şeyler oldu arkadaşlar.
Bir şey oldu.
Hiç hoş değil.
Birileri iki bulmadık mı?
Folklorist North bulmadık sanırım ya. Ama onlar zaten bu evin içinde çıkıyorlar.
Yani ilk defa.
Ay evet ya, böyle orada burada şurada orada.
Birkaç gündür depremler işte bayağı bir çoğaldı. Aynı zamanda kırmızı kelebekler de bayağı bir, yani bayağı bir toplanmaya başladılar ve güneşi kapatıyorlar.
Oha.
Ve üzgün görün. Nasıl oldu bilmiyorum ama üzgün gözüküyorlar diyor.
<laughs> Kelebekler evet.
Ya bilmiyorum. Evet. Kelebekler üzgün gözüken şeyler. Kasabadaki insanlar dua etmek için işte ellerini birbirine ne biçim cümle o ya? İşte dua etmek için evet ellerini bir araya
Ellerini bir araya getiriyorlar.
Evet çünkü öyle dua ediyor ya Japonlar.
getiriyorlar. Evet. Bütün işte bu gelecek doom kıyameti hissediyor gibi bir şey var orada.
Impending gelecek mi demek, ben anlamını bilmiyorum, o yüzden sordum.
Impending yani pending zaten beklemek demek.
Yaklaşan.
Hı hı.
Yaklaşan.
Yaklaşan. The village is fearful. Yani işte kasaba bu doğa, yani doğanın toprağın şeyinden korkuyor diyor. Yani kızgınlığından korkuyorlar diyor. Crimson Sacrifice Ritual işte kırmızı kurban ayinini <laughs> yaparsak belki de işte toprak anayı rahatlatabiliriz demeye çalışıyorlar.
Kurban ayini. <laughs>
Geçmişte birçok yerde bu tip ayinler yapılmış. Tanrıları sakinleştirmek için birçok şey kurban edilmiş, kurban sunulmuş.
Kurban sunulmuş.
Eğer hala bu adet hala duruyorsa demek ki bu da kasabanın şeyini açıklıyor diyor.
Ay.
Yani bu durumda olmuş sabitliğini açıklıyor diyor.
Sakinliğini.
İkiz
Tapınak.
Tapınak.
tapınak bakireleri bu kasabayı korumak için gardiyan olmalılar diyor. Yani gardiyan görevini görecek onlar. Bu gardiyanlar yani ikiz tapınak bakireleri kırmızı kelebek olarak kasabaya geri dönüyorlar diyor.
Evet.
Bu olayın tabii şeyini tamamen oyunun ilerleyen yerlerinde öğreneceksiniz.
Evet.
Bu sadece ipucu işte size. Şurada çok pis şeyler oluyor bazen. O ikinci oynadığınızda sanırım. İkinci oynadığınızda oraya bakmanızı tavsiye ederim.
Burada bir şey yok.
Orada da masanın üstünde bir şeyler buluyordum.
Evet.
Kağıtlar mağıtlar buluyordum diye hatırlıyorum.
Bir tane anime vardı, izledin mi?
Sonradan tekrar gelince mi?
Ne o?
This Beautiful Little Ugly Girl.
Yok, izlemedim.
İzlemedim. Onda da böyle kırmızı kırmızı kelebekler var.
Ha.
Kebelek diyecektim ya. Evet. Böyle cidden güneşi falan böyle şey yapıyorlar. <laughs> Blok ediyorlar. Blok ediyorlar yani.
Hadi ya.
Evet. O Y kapı.
Gördüğünüz gibi her yerden herbal çıkıyor zaten. Bu oyunu...
Ve biz hala kullanmıyoruz Herbal. Neden bilmiyoruz. Aklımızdan zorumuz var herhalde.
Evet.
Ay Allah kahretmesin.
İşte oyunun en zor yerlerinden biri arkadaşlar. Yani Kusabi'den bile zor bence burası. Ben niye her şeyde her şeyi Kusabi ile... Bu arada gördüğünüz gibi aptal kız kardeşimizin sesini duyuyoruz. Çünkü aptal.
Hmm.
Bu arada ben bir tane herb içeyim.
Ay.
Deli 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 o. Problemleri var.
Alo.
Deli deli. Deli vallahi deli.
Dinlemeyin, umursamayın.
Dinlemeyin onu.
<laughs> Deli deyin geçin yani.
Uzaklaşın yani. Deli deli. Ayrıca sivrisinek benim her tarafımı ısırdı. Geri dönüyoruz. Çünkü biz de manyağız.
Kapı kilitli, ne yapsın kız? Niye ki hakaret ediyorsunuz? Zaten yavaş koşuyor.
Geri dön. Bak buramı da ısırmış ya lanet.
Ay kıyamam.
Tatlısından.
Kızardım. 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 İşte o gösterdiği yere gideceğiz. Ne?
Hiçbir şey halt olmadı. Saya dedi.
Hayır, C, C.
Ha ya neden gittin diyor. Ya şimdi olayı anlat anlat. Gerçi video girdikten sonra anlatalım olayı tam ya. Video giriyor ya. İşte ya niye gittim falan filan olayları hep anlatılıyor arkadaşlar sonra.
Evet.
Doğal olarak.
Şimşekler falan çakılıyor.
Çakılıyor.
Çakıyor biz korkalım diye.
Evet, burada hayalet gelmesi lazım.
Korkutucu bir atmosfer yaratma çabaları.
Tırstım ya.
Bugün resmen gök patladı yağmurdan.
Evet arkadaşlar, Kusabi hala orada.
O yüzden kaçıyoruz.
O yüzden kaçın yani.
Koşuyoruz. Evet.
Ya Mio da ne kadar koşabiliyorsa artık işte.
Yani çabalayın en azından.
Geliyor. Aa!
Sana deyince direkt ölüyor musun?
Direkt direkt ölüyorsun.
O yüzden Stone falan aldık artık sana. Kapı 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 kapı.
Yani koşun ya. Ya hakikaten öleceksiniz yoksa.
Hayatınız için koşun arkadaşlar.
Evet.
Run for your life.
Evet. <laughs> Run for your life. Heh.
Aha aha. Aha Allah belanı.
Yakaladım ya. Come on. Ama poposundan yakaladığım için.
Gel bakalım.
Bu çok korkunç bir sahne ya.
Oha. Gayet korkunç.
O alttakini de yakalayabiliyorsunuz bu arada.
Dragon.
Aslında şunu. Ama tabii bizim filmimizde olmayacağı için o arada. Ben ikisini de yakalamıştım bir ara çok mucizevi bir şekilde.
Bir şey var orada solda.
Orada bir şey vardı.
Hani?
Orada bir şey vardı.
Aa.
İçeri içeri.
İçeriği çekeceksin güzel.
İçeride konuşan dua eden bir şey vardı.
İçeride, içeride, evet. Burası zaten kapalıydı daha önce.
Ay.
İçeride arkadaşlar o mavi şey. Blast
Blast al.
Oh yes, bayılıyorum buna.
geldi ki Blast, evet ben Blast'ı çok severim.
Blast güzeldir.
Çok güzel bir şekilde
Geri püskürtüyor hayaleti.
geri püskürtüyor. Zaten bir de damage'i yükseltiyor. Verilen hasarı yükseltiyor. Önce odaya bakın derim ben. Hani bir şey varsa falan.
Ay, hiç bakasım da yok böyle pis bir odaya.
Kapıyı çekiyorduk değil mi?
Ha, kapıyı çekeceğiz şimdi. Şuradakine bakmadım ben bu arada.
Aa.
Şimdi ben bir kameraya bakayım. O Blast'ı al. Blast'ı nereye koyuyordu? Yok, burada değil. Burada da değil. Blast'ı eklemedim ya.
Slow'un yerine koyacaksın belki.
Neyse.
Onu şey yapamıyor musun, kamerayı şey yapınca değiştiremiyor musun? 3'te mi var o?
Değiştirebiliyorsun. Sanırım öyle hatırlıyorum yani. Değiştirebiliyorsun diye hatırlıyorum.
Slow'un yerine koyuyorsun şey Blast'ı ya.
Ha, sonradan bir function alıyorduk, ondan sonra değiştirebiliyorduk üçünün arasında.
Ha evet. Evet. Şimdi bu şu anda tek bir şey kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sanırım accumulation onu ayarlıyordu.
Blast'a koy bence.
Neyse. Ben şu anda Blast'ı alayım. Hatta ona bir tane Spirit Orb ekleyeyim ama eklesem de bir şey değişmeyecek şu anda çünkü puanım yok.
Olsun, koy boş ver.
Neyse.
Yapacak bir şey yok.
Yeter, şey koydum artık. Tabii bunun dibine girmeyin yoksa ayarlayamazsın. Ben de bunu hiç ayarlayamıyorum. Şu mavi hep kaçıyor ya şuradan. Şimdi hiç hoş şeyler olmayacak.
Unuttum ben bu arada falan.
Hemen değiştirin kameranızın şeyini. Çünkü iki taneler ve çok dar alandayız. Yani kolay gelsin demekten başka bir şey gelmiyor.
Aa!
Direkt koydu bana gördüğünüz üzere. Şu çok çok yani bu hard'da boss gibiler yani. Acayip. Zaten bosslar da şu anda.
Ay tipe bak, tipe bak. Aa!
Çekemedim. Niye çekemedim? Çünkü şey değil. Diğeri yandan gelecek diyecektim ki arkadan geliyor. Yalnız kadın daha güçlü, onu söyleyeyim size. Yani öldürecekseniz önce erkeği alın ki üstüme geliyor.
Aa! Ay heyecanlandırdı.
Erkek daha yavaş kadından. Kadın hem arkadan saldırıyor. Erkek daha yavaş. İkisi de geliyorlar ve hiç hoş değil. Karanlıktan geliyorlar diyorlar ve hakikaten karanlıkla beraber geliyorlar. Evet, sıkıştım.
Ya canı neredeyse hiç gitmiyor benim. Daha şu şey.
Evet, bu arada niye böyle oldu? Ben de ondan 61 ile vuracağım. 30 tane var ama yapacak bir şey yok. Kullanmam lazım. Sıkıştım.
Aha.
İyi. 113 vurdu ya. Şurada bir şey. Aa, adam mı hala?
Geliyor.
Aa, arkadan geliyormuş.
Şurada bir şey var diye.
Ilgımdan korktum yalnız ben.
<laughs> Geliyor.
Evet, şu anda iki tane çakabilirim arkadaşlar ama yakalayamadım. Çünkü instant çıktı.
Öldü.
Blast'ım dolmadı ya. Niye? Kadın yine yok oldu. Müzikler falan zaten feci yani. Kadın oradan geliyor.